Çok şükür Ramazan ülkemizde ve ilimizde özellikle gayet güzel geçti. Ramazan tedbirlerimizi arkadaşlarımız cansiperhane yaptılar. İftar sahur demeden. Ramazan bayramı 9 güne çıktı tatil. Batı illerimizden gelen hemşerilerimiz olacak. Lütfen trafik kurallarına uygun, yoruldukları zaman hiç yani ulaşacağız diye acele etmeden dinlenerek gelmelerini, şeker tadında bir bayram geçirmelerini onlardan rica ediyorum. Lütfen trafik kurallarına uygun bir şekilde hayata bağlanarak ilimize gelsinler. İlimize batı illerimizden veya diğer illerden gelecek Erzurumlu hemşerilerimiz için yolun sonu bayram olsun. Trafik kurallarına uygun, hız kurallarına, hava ve yol şartlarına uygun bir sürüşle ilimize intikal etsinler inşallah. Yaklaşık günlük 700-800 civarında personelimizle bayram sabahı, sabah namazı, bayram namazında camilerimizde tedbirlerimizi aldık. Yine vatandaşımızın yoğun olduğu yerlerde tedbirlerimizi alacağız. Huzur ve güven içerisinde vatandaşlarımızın Ramazan bayramını idrak etmesi için elimizden geldiği kadar cansiperhane çalışmaya devam edeceğiz yine personelimizle.